Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kral Jarvan'ı oynuyoruz abi. Şimdi karşımda Vlad var diye Jarvan aldım ama karşımda Lucian varmış. Hiç önemli değil. Full tek atan build yapacağız. Şöyle bir build'imiz var. Gördüğünüz gibi sadece tek atmaya yönelik arkadaşlar. Yoğumu, üçlü, Draktar, Tahsildar gibi bir build'imiz var. 4-5 gündür video gelmiyor. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Hastaydım arkadaşlar. Hastalığın üstüne böyle zaman falan filan eklenince bayağı bir sıkıntı yaşadım. O yüzden şimdiden hepinizden özür diliyorum. Tekrar tekrar kusura bakmayın. Abi bizim çocuk ölmesin, ilk kan olmasın diye flash'ımı da attım ama olmadı valla. Flash tutuştur, her şeyi yapıştırdım ne varsa. Nasıl o kadar hasar yiyip öldün lan? Burada karlı çıkan Kindred oldu arkadaşlar. Çünkü ilk kan da aldı. Daha fazla gold aldı. Bu da bizi var ya lane'de bayağı üzecek abi lane'de. Şimdi darlıya darlıya oynayacak. Bunu zaten biliyoruz. Ama tek bir yakaladığımda keseceğim. Ya da 5 level'a kadar sabır deriz abi. 5 level'da gidip keseriz. Şöyle de bir dürttük ucundan. Nice. Skorla başladık. Dediğim gibi valla bu aslında ben video çekmek iyi de denedim arkadaşlar. İki kere girdim, ikisinde de kazandım ama video çıkmadı. Size de kötü video atmak istemedim. O yüzden video gelmedi bir 4-5 gün. Yani bir iki video eksik geldi. Kusura bakmayın. Valla biliyorsunuz Wild Rift'i ve buradaki kitleyi ben bayağı seviyorum arkadaşlar. Ama bazen böyle işte şey olabiliyor. İstemesek bile şu 2 milyonu alalım. Okey. 5 level olduğumuzda kafasına zıplarız. Yani şu an flash'ım yok, tutuşturum yok. O yüzden pek de zorlamak istemiyorum. Aman abi takım ölmeyin. Bol killi bir maç geçecek gibi duruyor. Takılıyoruz burada. Şu an üstünlüğüm de yok. Evet skor aldım ama gidip item almadım abi o paraya. O yüzden şu anda da gidip ona saldırırsam hiçbir ekstra bir şey çıkartamayız. Uzaktan uzaktan takılıyoruz işte şimdi. Neyse ki birinci skillimizde falan kolay minyon kesebiliyoruz. Şunu ye kafana. Agresif çocuk seni, oyna oyna. Ben sana bu agresifliği gösteririm. Biz nasıl olsa sancakla minyonları kesiyoruz. Koridor üzerime yıkılıyor. Koridor üzerime bayağı bir geldikten sonra base'leyeceğim arkadaşlar. Base atıp itemimizi alıp geliriz. Gerçi 5 level olacağız. Bir deneyebiliriz bunu ya. Şu büyük minyonları özellikle kaçırmıyoruz. Fark ettiyseniz hiç minyon kaçırmıyorum. Yani uzaktan uzaktan da olsa rahat rahat minyonları kesiyoruz. Ya bir şey söyleyeyim mi? Öl. Tamam. Vallahi elim kaydı. Biz ölmeden de keserdik bunu abi. Tutuşturu bırakamadım. Sancağa gitmeyecektim arkadaşlar. İki kere birinci, ikinci skill'e pardon. İki kere E'ye basınca şeye gidiyor. Onu unuttuk. Bilgisayarda böyle bir şey yok ya. <laughs> Burada unuttum. Sancakla yanlışlıkla adamın üstüne gittim. Neyse ki kestik. Problem yok. Hemen koşuyorum. 2400 1900. Ben daha fazla kârdayım. Diğerini alacaktık aslında. Bunu almayacaktık da. Abi neyi alacaktık biliyor musunuz? Bunu alacaktık. Dişli kamayı alacaktık. Yanlış aldık. Çünkü şu an hasara ihtiyacım var benim. Oy güzel hasar abi. Sancak kombosu gelsin, zıplayacağım üstüne, bir deneyeceğiz arkadaşlar. Hasarımıza bakarız.
Tamam. Yani o sancak kombosunu kaçırdığım an çıkmam lazım. Lucian'la birebir atarken zorlanıyoruz. Çok fazla düz vuruş atabiliyor. Hemen base'e gidip gelelim. Bir dahaki geldiğimizde ultimiz de geliyor abi, kesebiliriz. Ama işte E'sini kullandırtmak gerekiyor arkadaşlar. E'sini kullanmazsa ultiden rahat bir şekilde çıkar. Helal Talon. Bu arada umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Eğer video hoşunuza giderse lütfen ve lütfen like atmayı unutmayın. Attığınız her like kanalımız için çok çok önemli. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Like'ları unutmuyoruz. Geber. Ne diyorum bak işte. Abi mesafeli bir kahraman, range olan bir kahraman aldıysa sabır diyeceksiniz. Ultim olmadan kesemem mesela ama ultim geldiğinde de ne yapıyoruz? Kafasına vuruyoruz. Şu can eriklerini yiyip buradan bir tane plate almaya çalışacağım. Şuraya da totemimizi bıraktık. Flash'ım var, sancak kombom var. O yüzden rahatım abi. Biri geldiğinde çıkabiliriz. Oh şu hasara baksana, mis gibi hasar. Çok güzel. Plate'lerimizi aldık. Minyonumuzu ittik. Yoğumum bitti. Base diyorum. Lucian benden korksun. Lucian benden korksun çünkü 30 saniye sonra onu bir daha keseceğim arkadaşlar. 30 saniyesi var ha. 30 saniye sonra öldü o. Şimdi ikinci item üçlü kuvvet. Aslında üçlüden önce de Draktharr'ı çıkmak istiyorum da abartmayalım. Üçlü kuvvete ihtiyacımız var. Lucian'cım kötü haber kardeşim. 20 saniye sonra öldün sen. Kindred'ı kastırmayın ya. Vallahi tutamayız Kindred'ı <laughs> kastırırsanız. Şimdi oradan büyük ihtimalle gidip küçük Skarner'ı çağıracak. Helal. Nerede o yengeç? İyi olmadıysa biz çıkartalım. Şimdi Lucian nerede arkadaşlar?
Rakip seriye bağladı.
Lucian gel oğlum, neredesin? Gel de kafana bir vurayım. Üstteki TF'yi verdi bizimkiler.
Takımından biri katledildi.
Okey. Şimdilik yarı canını aldık birazdan. Ya kule altı girmek istemiyorum da. Sanki gireceğim ya. Neyse girmeyelim arkadaşlar. Oo. Kindred bize geliyor. Büyük ihtimalle bize gelecek. Okey. Kindred'e ölmek istemiyorum abi. Damga vermeyelim boş yere. Keşke flash atsaydım ya.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Keşke flash atsaydım.
Rakip takım ejderi katletti.
Okey, base'ini bozdum. Zaman kaybettirdim. Benim için okey burası. Varus çık oğlum, benim şeyimi azaltıyorsun. XP'mi bölüyorsun ya. Ne gerek var? İstesem keserdim de skora şu an pek şey yapmıyorum ya.
Kule saldırı altında.
Çıkacağım, burayı zorlamayacağım abi. Üzerimde damga var. Vermek istemiyorum. Şuradan base'i basalım. Hatta burayı bir tur daha ittirip öyle base basalım. Oğlum bu niye burada? Can eriklerimi de yedi. Sen geri zekalı mısın ya?
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bari ulti multi tuttursa da şu geri zekalı kessek ya.
Seriye bağladı.
Öldü bir de üstüne. Manyaklarla uğraşıyoruz be kardeşim. Vallahi işimiz gücümüz yok, manyaklarla uğraşıyoruz. Ağır kanı alacağım, sokarcayı alacağım abi. Pırıltıya aslında çıkmam gerekiyordu. Düz vuruşumu ekstra güçlendirirdim. Yanlış yaptım yani, hem pasiften gelirdi hem de şey yapardık. 0-3 Malphite, 2-4 geri zekalı bir Varus'umuz var. Neden kendi lane'ine gitmiyor bilmiyorum. Şimdi de sövüyor. Allah Allah. Çok garip. Gerçi garip değil abi. TR serverındayız. Hiç garip değil. Şunu atalım, saldırı hızını alalım. Tamam. Ben bir kulemi açayım da taşımaya çalışacağız bu maçı. Ya bir yerden sonra ben de tek yiyeceğim arkadaşlar. Okey, tek atacağız ama tek de yiyeceğiz. Öyle bir problemimiz var.
Takımından biri katledildi.
Al işte baksana bizimkiler nasıl veriyor. Canlara bak, 7 saniye bekleyeceğim. Bunların hepsini ultiye alacağız.
Seriye bağladı.
Yetmedi la. Yeter belki dedim de hasar.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ben burada nasıl kimseyi kesemedim ya.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Allah belanızı versin.
İkiledi. Buraya kadar.
Oo, tiplere bak. Tiplere bak. Orul orul orulların arasına düşmüşüz arkadaşlar. Şu maymunlara oğlum, hepsi maymun lan bunların. Bunların gerçekten hepsi maymun. Varus zaten oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Şu an şey triplerine girebilir de bilerek. Kapattırmayın. Bilerek fitleme triplerine girebilir de yok, maymun direkt arkadaş.
Rakip katledildi.
Ben bir lane'ime gideyim, bu maçı taşımam lazım. Lane'de şu Lucian'ı bir daha keselim. Elim ayağım tutmuyor vallahi, bir haftadır oyuna girmiyoruz. Şey yapmışız, unutmuşuz.
Rakip aman vermedi.
Okey. Flash'ını aldık arkadaşlar, öyle düşünün. Şimdi tek sancak kombosu tutturursam keserim bunu. Hasar da yemek istemiyorum. Okey. Tamam. Sancak kombosunu tutturursak öldürürüz. Tutturamazsak biz ölürüz. O yüzden çok da riske de atmak istemiyorum şu an.
Başla. Bu şans.
Talon geliyor arkadaşlar. Acele etmemize gerek yok. Talon keser bunu diyecektim.
Rakip aman.
Talon gelmekten vazgeçti.
Kule saldırı altında.
Oğlum gelsen sana şu adamı kestireceğim ya. Zorlamanın zaten takım aptal oğlu aptal abi hepsi. Kodumun leş sürüleri.
Rakip katledildi.
Buraya seriye bağladı.
Valla tutuşturum biraz boş yere gitti de. Tam ultisini attı. Abi köpek gibi can çalıyor çar ya.
Bir rakibi katletti.
Güzel. Benim hasarım bayağı yüksek arkadaşlar. Ama işte ondan diyorum yani tek atacağız. Ha tek de yiyeceğiz. Öyle de bir durum var. Base. Ejderi al kankam ya. Ejder, alev ejderini vermişiz zaten.
Rakip katledildi.
Şimdi bir alalım. Okey base.
Ejderi katletti.
Gerçi 200 gold lazım bana. Şu drakları bitirip öyle base atayım. Ya bak mesela şu golemleri bizimkilerin gidip alması lazım arkadaşlar. Kindred'a onları verdiğimiz sürece kaybetmeye mahkumuz. Çıkamayacak. Ben karşımda Vlad var diye aldım zaten bu çarı abi. Vlad'ı bayağı counterlıyorum.
2'de 2.
Süpersin kardeş.
Seriye bağladı.
Base.
Aman vermiyor.
Kanka base'imi neden bozuyorsun ya? Abi ben Talon ve Yasuo bu maçı taşırsak taşırız.
Takımından biri katledildi.
Bizim bot lane zaten hak getire. Çok gerizekalılar. İşte kim kalıyor? Ben kalıyorum. Talon kalıyor. Yasuo kalıyor. Yasuo da iyi oynuyor. Ben ve Yasuo taşımaya çalışacağız. Yani çünkü kombomuz var arkadaşlar. Ben sancak kombosuyla 2-3 kişiyi zıplatırsam Yasuo'nun da ultisi gelirse biz burada hiç ederiz onları. Devamlı bir hasarım yok. Ani hasar build'i çıktık arkadaşlar. Devamlı bir hasar build'i çıksaydım işte ölümün dansı, Sterak falan filan üçlü öyle giderdik de. Karşı kırılgan olunca tek atma. Bir de video içeriği olarak da tek atmak istedim ya. Yani tek atan Jarvan build'ini göstermek istedim.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Hadi yat aşağı. Salak.
Durdurulamıyor.
Yasuo kestin deme onu. Aferin kankam. Al sana saldırı hızı verdim orada. Tamam çık çık çık, hiç zorlama çık. Ben gidip şu kurtları alacağım. Şu kurtları bir alalım da. Ne olur ne olmaz abi. Kindred ölü ama olsun yani. Ben her türlü paranoyaklık var, korkuyorum. Buradan aşağı koşacağız.
Rakibin kulesi
Hadi lan Yasuo. Yani Yasuo'nun taşıma potansiyeli benden daha da yüksek abi.
saldırı altında.
Umarım iyi oynamaya devam eder.
Keselim şunu. Vlad tehlikeli bir çar, keselim. Ultim zaten 40 saniye, yani cebimizde çok da tutmanın mantığı yok. Tahsildarı bitirmem lazım. Şunu alıyorum ya. Tamam al kanka, ben zaten güçlendirmeyi alayım yeter. Ah be.
Rakip katledildi.
Okey, zorlamayın burayı daha fazla. Ultim olmadıkça zorlamak istemiyorum TF'lerde. Çünkü cidden ultiyle bunları bayağı bir deşerim ben. Mesela gireceğim. Kindred'ın ultisi var mı bilmiyorum da. Ultisi yok gibi, sanki olsa açardı ya.
Durdurulamıyorsun. 2'de 2. Ezip geçiyorsun.
Okey. Sancak kombosuyla bir gitsem mi dedim de vazgeçtim. Çıkalım. Tahsildarımız bitti abi. Bizim için çok önemli bir item. Rakiplerin canı azken onları infaz etmemiz lazım. Yasuo zorlama be tek başına canım. Hadi be. Koruyucu çıkacağız değil mi son item? Çıkacağım. Bir de Zhonya alırım. Helal lan Yasuo.
Kule saldırı altında.
Ultima 10 saniye. Oha! Abi tek düz vuruş. Gerçekten oha.
Başla.
Oğlum ne yaptım lan ben öyle? Vallahi hiç beklemiyordum böyle bir hasar. Hangi çalıda ki? Oha, ikinci şu çalıya kadar gitmiş mi? Kes kardeş, süpersin. Oğlum Vlad'a bile öyle vurduysam Lucian'a, Jhin'e ben tek atarım şu an lan. Buraya gelecek kanka. Lan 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 şeyden çıktı. Lan ananı avradını. Abi salağım ben. Ben salağım. Oğlum ya. Adam çalıya girince benim görüşten çıktı. Kesemedim, <laughs> rezillik. Lan mis gibi zor pozisyonları oyna, şu pozisyonda ver. Ulan benim salak kafam. Ulan benim salak kafam. Abi şey ejder ejder.
Geliyorum. Geliyorum.
Gitti herhalde ejder, daha gitmemiş, okey. Oğlum çok komik öldüm lan. Tek at. Ya vallahi düz vuruşa tek atacağım diye ultiyi de basmadım. Keşke en başta bassaydım ultiyi. Vay benim salak kafam.
Ejder'e saldır.
Talon direkt ejdere koşman lazım kardeşim. Haberin olsun, bak alıyorlar.
Geliyorum.
Oğlum ya nasıl öldüm mal gibi. Malak gibi öldük ya. Neyse moral bozmayalım, devam. Gidip şu ikisini avlayayım ben bir hemen oradan. Tamam, totem geldi.
Gireyim mi lan?
Alt kule saldırı altında.
Tam girecektim.
Rakip katledildi.
Ejderi alalım, bana yeter.
Rakip takım ejderi katletti. Kule yıkıldı.
Yapma be. Ejderi verdik arkadaşlar. Skor alsam ne olur yani, benim için önemli olan ejder de orada.
Takımından biri katledildi.
Üstüne de daha skor veriyoruz. Talon neredeydi Allah'ınızı seviyorsanız ya. Kindred'ı kestiğini gördüm de sanki. Şurada ejder var yani. Ejderi verdik mesela abi. <laughs> Skoru almış olsak ne olacak ki? Ejder güçlendirmesi oyun bitene kadar onların cebinde. Burada sancak kombosuyla birlikte flash'ı herhalde şey yapamam ya.
Bir rakibi katletti.
Of! Of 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 of.
2'de 2.
Of! Allah'ım! Bu hasar ne? Oy! Oy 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 oy. Abi düz vuruşla tek atıyor. Böyle bir şey olamaz. Clickbait de değil ha. Vallahi clickbait de değil.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Tam ultisini aldık. Çık be oğlum. Lan bir düz vuruş atabilsek ölecekti ya. Kule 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 abi. Heh, inhibitörü aç.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Baron.
Barona saldır. Barona saldır.
Baron.
Geliyorum.
Abi ultisinin olmadığını biliyorum. Şunları ben bir keseyim ya.
Durdurulamıyorsun.
Bizim baron almamız lazım arkadaşlar.
Başla.
Ona çarp attı. İnşallah çarpı vardır. Şu sancağı atın arkadaşlar. Takımla ortaklaşa bir şey alırken sancağı atın ki saldırı hızı gelsin. Okey. Base abi, koruyucumuz da bitti. Şu Zhonya'yı bir türlü unutuyorum salak gibi. Abi Ignite'in üstüne çekmem lazım. Çok uzak. Zhonya'ya basana kadar ölüyorum sıkıntılı pozisyonlarda. Geliyorum. FPS niye düşüyor? Düşme be FPS. Mis gibi maç geçiriyoruz. Neyse şu Vlad'ı çıkartalım aradan madem.
Ezip geçiyorsun.
Baba bu ne böyle ya? Bu ne böyle harbiden? Şöyle bir görüş alayım. Çalıda var mı kimse? Yok. Vay anasını avradını sayın seyirciler.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Oğlum niye kimse kurtarmaya gelmedi? Ayıp la, vallahi ayıp la. O kadar oyaladım. Zhonya bastık. Koruyucumuz devreye girdi. Ölme Talon.
Rakip katledildi.
Uf süper. Ölme lan, lan ölme, sana vuracak kadim. Oh okey. Uf, sustur abi, vallahi çok gerizekalı bizimki. ADC'miz bu kadar gerizekalı olmasa şimdi bitirmiştik. Talon canın çok az be kardeş. Nice combo abi. Malphite Yasuo işte her türlü iş yapıyor. Malphite'ımız kötü bile olsa, Yasuo kötü bile olsa iş yapar yani. Şimdi için söylemiyorum da. Dırırım bım bırırım bım bırırım bım bım. Az önceki ölüş kötü oldu. Şimdi koruyucuyu satsak ne alabiliriz abi? Şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bunu alabiliriz yani. Şunu satsak. Şunu satsak gecenin kıyısı alabiliriz abi. En azından üstümüze bir tane de rakibin skill'lerini... Çaldırmayın, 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 çaldırmayın. Talon nerede?
Katledildi.
Hayır, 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 hayır.
Rakip katledildi.
Of.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Korktum, çok korktum. Şimdi kim yaşıyor? Gel buraya. Kim yaşıyorsa sadece ulti basacağım zaten arkadaşlar.
Bir rakibi katletti.
<laughs>
2'de 2. Bir rakibi katletti.
19-4 gittik be.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Katliam.
Güzel. Vallahi efsane bir maçtı ya. Vallahi efsane bir maçtı.
Zafer.
Vay anasını sayın seyirciler. Hiç pişman değilim. Şöyle ki Jarvan'a tek atma build'i çıkmasaydık bu oyun kaybetmiştik arkadaşlar. Bu arada 8-9 maçtır kaybetmiyorum, aman maşallah. MVP. Güzel. Takım iyiydi ama. Yani Yasuo'muz iyiydi. Talon da iyi işte. 10 kere ölmüş ama <laughs> kötü değildi. Uf, 43k hasar vermişiz. %35 hasarını biz vermişiz takımın. Evet. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bay bay.